Orcs Must Die oynayacağız. Ben solak olduğum için ve kontrolleri değiştiremediğim için korkunç oynuyorum. Ama yine de birazcık eğlenmek ve birazcık saçmalamak için çaba sarf etmeye değer diye düşünüyorum. Bugün Mamba'nın çekilişinde bu oyunu vereceğiz. O yüzden küçük bir tanıtım videosu babında bir şey yapmak istedim. Gerçi YouTube zaten arasınız gameplay videolarıyla dolup taşıyor fakat yine de el emeği göz nuru gibisi yok.
I've spent 300 years fighting for the Order.
Evet, oyunun hikayesini dinleyelim.
I've killed thousands of orcs and defended dozens of rifts. And this is how it ends. One slip in a kobold's blood, and my skull cracks open on the gatehouse steps. So now the task of defending this fortress falls to my apprentice. That's it, then. The world is doomed.
It's all up to me now.
Evet, ustanın verdiği tepkiye bakarsak Serious Sam tandansı bu arkadaşa pek güvenmiyor kendisi.
Rest well, crazy old man. First things first. Let's see what he left me in this spell book.
Spellbook'umuzu açalım. Okey. Bu şu an ne aldığımı bilmiyorum gerçi, öylesine alıyorum. Okey. Başlayalım. Nasıl bir yerdeyiz, neredeyiz? Unleash the Horde. Peki, unleash edelim. Allah'ım neler olacak? İnanın hiçbir şey bilmeden şu anda çatır çutur ateş ediyorum. Hayır!
An archer is down!
<laughs> Ha! Tower Defense gibi sanırım bunun da mantığı ve Archer'larım öldü. Hiç hoş değil. Çünkü mouse'u invert bile edemeden oynuyorum. Peki. Uzaktan takılalım.
Ne oluyor burada? <laughs> Hadi. Ah! İşte bu kadar korkunç oynanırsa böyle oynanır. Ah. Ah. Lanet olsun. <laughs> Ah! What the fuck? Ah, çok zor. Neden zoom oldum? Geliyorlar, çok fena geliyorlar. Öldüm ya. <laughs> İşte böyle bir oyun.